Design Tarımsal Sulama Sistemleri. Türkiye'de en doğru ürün Design'dır. Design polietilen yağmurlama sulama boru ve fitingleri. Tek parça sulama borusunu sadece Design üretebilir. Design'ın Araştırma Teknoloji Geliştirme Departmanı'nda tasarlanarak geliştirilen tek parça boru sistemi patentle dünyada koruma altına alınmıştır. Sadece Design borularının kafaları kopmaz. Design geliştirmiş olduğu üretim sistemiyle tarlada boru kafalarının kopma sorununu ortadan kaldırmıştır. Bunun nedeni ürünün tek parça olarak üretilmesidir. Diğer borular ise erkek kafa, dişi kafa ve boru olarak üç parçadan oluşmaktadır. Diğerleri en zayıf kaynak yöntemi olan döndürme kaynağı ile birleştirilmektedir. Boruların kafalarında arazideki ezilmeden, güneş ışınlarının yapıyı bozmasından ve su basınçlarındaki kuvvetlerden dolayı kopmalar yaşanmaktadır. Sadece design borularında basınç kayıpları en azdır. Döndürme kaynaklı kafalar kaynak bölgesinde çapak oluşturduğundan türbülans oluşur ve neticesinde basınç kaybı olur. Tek parça olarak üretilen design borularında ise kaynak bölgesi olmadığından akış laminardır. Düzgün akışta basınç kaybı düşük olduğundan aynı sayıda springle daha geniş alan sulanabilmektedir. Sadece design boruları en hafiftir. Design borularının imalinde geliştirilmiş özel hammadde kullanılmaktadır. Bu hammadde sayesinde daha hafiftir ve taşıması daha kolaydır. Sadece design boruları aynı çapta daha fazla su nakleder. İç çapı daha büyük olan design boruları daha fazla su taşımaktadır. yetmiş beş milimetrelik hatta on sekiz yerine yirmi bir spring takılabilmekte ve aynı alan daha kısa zamanda sulanabilmektedir. Bu sayede enerji ve işçilik tasarrufu sağlanmaktadır. Sadece design boru ve fitinglerinde özel plastik mandal kullanılmaktadır. yetmiş beş ve doksan milimetre çaplarındaki boru ve fitinglerde özel hammaddeli ve tasarımlı plastik mandallar kullanılmaktadır. Bu sayede ürünler daha hafif olmakta ve metal mandallar kadar yüksek dayanım göstermektedir.
Design boru ve fitingleri asla kırılmaz. Esnek moleküler yapısı ile ezildiğinde ezme kuvvetini moleküller absorbe eder. Kuvvet kalktığında ise moleküller hafızalı olduğundan absorbe ettiği enerji ile boru ilk şekline geri döner. Sadece design boru ve fitingleri güneşe karşı tam dayanıklıdır. Orijinal karbon black katkılı ham madde kullanıldığından güneş ışınlarından etkilenmez. Bu sayede design borularının ömrü daha uzundur. Design borularının üretim aralığı. Design mandallı yağmurlama sulama boruları beş ve altı metre boylarında, çap yetmiş beş, doksan, yüz on, yüz yirmi beş milimetre olarak üretilmektedir. beş yıl garantili olan design ürünleri diğer yağmurlama sulama sistemleri ile tam uyumluluk göstermektedir.